Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. E, bu seride normal Survivor oynayıp kasılacağız. E, belki diğer bölümlerde yeni kişiler e, gelebilir e, seriye. Ama şu anlık kimse yok arkadaşlar. E, biz hemen kasılmaya başlayalım. Ben de birazcık sesini kısmak istiyorum oyunun. Tamam. Gayet yeterli. Şimdi hemen kasılmaya başlayalım. Evet. E, seri normal Survivor olacak arkadaşlar. E, kasılacağız, oynayacağız, madenlere ineceğiz. Sonra eğer ilerleyen zamanlarda gelişirsek, çok farklı biriler katılırsa seriye şeyler yapabiliriz. P V P atabiliriz. Arena falan yapabiliriz. Falan da yapabiliriz arkadaşlar. Bence seri çok güzel olacak. Normal multiplayer Survivor yani. Videonun başlığından da anlayacağınız gibi. Biz de ilk olarak tabii odun kırıp başlayacağız. Oo, C D'ymiş. Bir köye yakın geldik. Bir köye yakın olduk. Böyle çok kasılacağız. Şöyle. Tamam. on iki odun yeterli. Ben şu köy evlerini hiç sevmiyorum. O yüzden kendime küçük bir ev yapacağım. Küçük şirin bir ev. Hemen ilerleyelim ve birkaç havuç toplayalım. Evet, kasıyor. Videoda olduğumuz için kasıyor. Lan alma benim havuçlarım onlar. Şimdi o ekecek hepsini. Ben tekrar alacağım. Dur. Biraz da havuç lazım. Aynen. Köylülerin havuçlarını çalalım. Köylüleri katledelim. Dur, ekilsem. Şimdi sen öl. Öl. Tamam. Onu da öldürdüğümüze göre şimdi evimize yapmaya başlayabiliriz. Hop, zıplayamadık. Evet. Çok iyiydi. Burada çıkış varmış. Hemen çıkalım. Şöyle hemen gidelim. Evimizi buraya yapsak mı? Burası iyi mi ev için? Dur bir dakika, şarjda takalım. Yoksa şarjımız bitecek. Bir dakika. Tamam, şarjdaymış zaten. Evimizi buraya yapabiliriz aslında. Burası iyi evimiz için. Aynen, burası bizim için çok iyi. Şöyle çıkacağım. Ya da dur. Biraz ileri gidelim çünkü burada hemen evimizin yanında toprak oluyor. Kötü olur bizim için. Oo, üç taneymiş. Aklımda çok küçük ama küçük gözükecek. Aslında büyük, üç katlı olacak. Ama çok küçük gözükecek ve çok şirin bir ev var aklımda. Sonra bir, iki, üç.
Dur, üç tane değil mi? Aynen üç. bir, iki, üç daha çıkalım. bir, iki, üç. üç daha çıkalım. Hop. Buradan da üç çıkalım. Tamam. Evimizin taslağı hazır. Şimdi bize odun lazım. Aynen. Wow, buraları su basmış. Ne olmuş? Nereden su gelmiş? Neyse. Biz odun lazım ama normal odun olacak. Meşe odunu. Şöyle hemen koşalım. Zaten zorluk birde oynuyoruz arkadaşlar. Zorluk birde olduğu için acıkıyoruz. O yüzden havuçlar çok işimizi görecek. İlerleyen zamanlarda zorluğu yükselteceğiz. Her iki bölümde bir zorluk yükselteceğiz. Zaten on bölüm falan olur bu sezon. Sonra sezon ikiyi de çekeriz sev- severseniz arkadaşlar. Yani seriyi siz severseniz ne mutlu bana. Şöyle bunları da kazalım. Hemen havuç yiyelim şunu da kazdıktan sonra. Okey. Havuç. Arkadaşlar Minecraft'ta oynayan arkadaşlar varmış. Kuzenim söyledi. Ee, kanka linkini aşağıya koy dedi. Minecraft'ın e, on beş nokta üç linkinde, yani ben on beş nokta üçte oynuyorum. Linkini de aşağıya koyacağım arkadaşlar. Siz de indirip Minecraft oynayabilirsiniz yani. Bazı arkadaşlarımız da yokmuş. Hemen bir balta yapalım ve azıcık kıralım. Şöyle kıralım. Arkadaşlar bu iki günde bir gelecek. Yani iki günde bir kere gelecek. Bugün hangi gün bilmiyorum. Ama önemli değil. Yani iki günde bir gelecek. Bugün pazartesi ise çarşamba günü gelecek ikinci bölümü. Söylediğim gibi ilerleyen bölümlerde de konuk alabiliriz yani seriye. Şöyle biraz daha odun kazalım ve hemen evimizi yapalım. Madene birazdan girişelim. Biraz daha odun alalım ve sonra hemen madene girişelim. Bir güzel bir dungeon falan bulursak gayet iyi olur. Şöyle bunu da kazdık. Ee, ilerleyelim. Hop. Gidelim, gidelim. Evimize gidelim. Pencere yerine cam değil de çit koyalım ya. Aynen, çit daha güzel durabilir. Kapısı bu tarafta mı olsun, bu tarafta mı? Hiçbir fikrim yok.
Şuradan çık. Kapısı bu tarafta mı olsun, bu tarafta mı? Şu toprakları yükseltiriz. Bu tarafta olur. Çünkü bu taraf daha biraz şey kullanışlı. Köy ya. O yüzden hem bahçe var bu tarafta hem de köy bu tarafta olduğu için daha avantajlı, daha hızlı geliriz. O tarafta da pek bir şey yok zaten. Tamam, şöyle kazdık hepsini, hop. Şuradan çıkalım. Tamam, burayı kapayalım yedi taneyle. yedi toprakla. Sonra bir kürekle hallederiz bu yolu. Hatta hemen şimdi hallederiz. Şuradan azizlerden bir toprak çalalım. Tamam. Gel buraya toprak. Bunu da buraya koyalım. Ve hemen ev yapalım. Şey buraya. Buraya, buraya, buraya. Buraya, buraya. Buraya. Buraya, bir de buraya. Evet, odun bitti diyecektim ki odun varmış. Hmm, şöyle odun da alalım. Sonra yine yapalım. Şu şekilde. Böyle de çıkalım. Tamam. Şimdi bir tane buraya koyacağız. Böyle yapacağız. Şimdi bunu kırabiliriz. Bak. Alalım. Sonra yine dizelim odunları. <clears throat> Evet, yanlışlıkla koyduk yine. Şimdi hemen şurayı bir kazacağım. Odun koyacağım. Evet, yani ben yanlışlıkla neden hep odun koyuyorum? Belki hep Mehmet Ali'ye koyduğumdandır. Espriyi anlamayanlar olacaktır, evet. Şey, e, ne yapacağım? Bir kürek yapalım. Ve bir çit yapacağız. E, üç tane gelecek elimize. Üçünü de pencere olur niyetini kullanacağız. Tamam. Bence güzel oldu ya. Dıştan nasıl gözüküyor? Aynen güzel. De çatı öyle kalmayacak arkadaşlar. Şimdilik öyle yaptım. Onu düzelteceğiz. Şimdi hemen düzenleyelim. Bu üç katlı olacak. Yerin altına ineceğiz. Yani öyle hayal ettim. Bir kağıda çizdim burada. Şöyle bunları dizelim. Şuraları da kazacağım. Çünkü craft gizli olacak alt katlar. Crafting table'ı kıracağız. Öyle gelinecek. Öyle daha iyi olmaz mı? Yani bence öyle daha iyi. Şöyle bunları da koyalım. Sonra hemen bunu kırıp bir kapı yapalım. Oh, yetiyor.
Kapımızı da koyalım ve girelim. Şimdi bir chest, bir de kazma. Sonra madene inelim. Evimizin altına hem evimizin altını yapalım hem de varmış olalım. Burası küçük olacak. Böyle bunun üstüne bir chest daha koyuyoruz bu chest'in. Sonra buraya fırın, buraya yatak, buraya da bir tane merdiven, koltuk anlamında. Sonra burası olmayacak. Aşağı katlara ineceğiz. De fakat meşalemiz yok. Dur ben bir yolunu biliyorum. Yatağımız da yok fakat. Dur neyse. Kolayı var. Sen gel. Aynen dört meşale. Köy yollarında mob gelmesin diye böyle bir şey var. Ama artık yok. Artık köy yollarına mob gelebilir. Oho. Ne kadar zekiyim. Şöyle bir girelim içeriye. Sonra ee, dur.